Haydi bakalım. Gelecek mi lane'de mi? İnşallah şuradan gelir de bir... Oh. Oh shit man. Karşıda Mordekaiser var. Yapma. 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 Ben uyardım ama. Ben yapma dedim mi? Siz şahitsiniz arkadaşlar. Bu hayvan karakterin level birdeki dengesizliğinden çoğu oyuncunun haberi yok. Ben yapma dedim ona. Derdimi dinletemedim. Tamam mı? O dedi ille de yapacağım dedi. Ona da bir şey diyemiyorsun yani. Taylan Baba level birde. Kritik barını fullledi. Kaç tane? iki tane mi? üç tane crit attık orada. Baksana oğlum çara. Barzoluğa bak. Bir an yok artık deyip denemek istedim. Tamam, bu abartı bak. Bu çarın limitlerini bilmememden kaynaklı bir şey. Dedim ki hani ya tutarsa.
Aynen aynen.
Rakip arkasını dönükken atmaya çalışacağız ama önü dönükken de çalışıyor bu bu arada, haberiniz olsun. A D'sini azaltıyor. dört saniyeliğine bakın şuradan. Yine iyi yani. Ama ben tabii bunu savaş için kullanacağım. Öldü bu, flash yok. Tak. Helal oğlum ama ona bir ifade atalım şöyle. Dur, yanlış attık. Güzel. Devam. Bir kill daha. Ya bu karakteri ben önceden Zıpkın diye bir orman yaratığı vardı arkadaşlar. Sarı bir şey. Guinsoo etkisi veriyordu. Onunla jungle'da attack speed try oynardım. otuz tane kamp kesince sana Guinsoo etkisi verirdi. Oo, ne oluyor lan? Olsun olsun olsun. Görmedim, abin intikamını aldı aslanım. Sen helal olsun Şirin Baba. Seni seviyoruz. Hani öldün ama intikamın alındı. Şimdi bu bir pushlasın arkadaşlar yani. Bunun için zor bir şey ama. Abi erken görseydin ölmezdim. Adam çete geliyor. Erken görseydin ölmezdim diye info bırakıyor. Eyvallah eyvallah kral. Biraz görmedik artık, kusura bakma. Evet, takas yapmak. Bu try'da az canla vurma var değil mi bizde? Var aynen. Canımız azalınca çok panik olmamak lazım arkadaşlar. Aynen, oyunda mute'ladım. Herkesi kapattıydım ya. Birazcık öfke kazanacağım arkadaşlar. Kazandığımız öfkeyle bir Oğlum bu ne vuruyor? Kalkanı çok alıyor bu ya. Kalkanı çok hayvan gibi oluyor bu. Ben bunu çözdüm. Karakteri öğreniyoruz şu an arkadaşlar. En azından ben Morde'yi şu an analiz ediyorum.
Önemli.
altı oldu yalnız. Götürmesin arka odaya. Adam bizi taklaya getiriyor. Tamam ben de altıyım. Haydi bakalım oynayalım seninle burada. Yani base atacak. Yapacak başka bir şey yok diyordum ama bu kim? Burada takılıyor bu. Aklını almayı oynuyorum. Canı dolduracağım şu an. Güzel. Şimdi bunu vurmayacağım. Bu birazcık benim yanımdan canını azalsın. Güzel. Ben buna dalacağım. E'sini beklemek lazım bunun. E'si dert. Oo iki ve iki. Helal. Lan benim tanıdığı götürdünüz. Çocuk gitti. Ölmüyorsun değil mi genç? Ne ölmesi abi, bayılmışım dedi. Yok ona dive olmaz. Sen bizi bahçede görüp bahçıvan mı zannettin abi dedi Amumu. Helal olsun diyelim. Bu Skarner neler yapabiliyor? Çok güçlü bir karakter. Versus sürekli millet Skarner oynuyor. Bunu da merak ediyorum yani. Bir ara bir denemek lazım. Vardır bunun da bir düzeni, bir şeyi. Gidiyor mu böyle? Of. Plate'i aldık. Şimdi arkadaşlar bir numara yapacağız. Aynen. Aynen. Salla oğlum Q'yu N T, canın sağ, canın sağ olsun diyoruz Amumu'ya ve üçüncü böcek. Bizim için çok önemli bir şey. Şu bir. Gel lan buraya. Oğlum kafasına kafasına vuruyor arkadaşlar. Bu nasıl karakter? Aa, bu çok güçlü bir şeymiş ya.
Hiç de fena değilmiş ha.
Oğlum bu karakter deli bir şey arkadaşlar, bak bu. Normal bir LoL karakteri yapmamış Riot Games burada. Burada yeni bir şeyler denemiş. Zaten bir bu karakter, tamam mı? Bir de Ryze Riot'un adıyla geçiyor bunlar. Riot Tryndamere var, bir de Riot Ryze vardı galiba. Bunlar tamam, biri demiş kanka benim çara demiş ne bulduysak basalım anasını satayım demiş. Ryze'ı yapmışlar. Diğeri demiş ki benim çarada hiçbir şey koymayalım düz vursun demiş. Tarayı yapmışlar muhtemelen.
Adam için yaptıkları karaktere bir bak dostum.
Seriye bağladı. Rakip seriye bağladı.
Yani.
Buraya kadar.
Koridora geliyor mu lan adamla bir selamlaş deme. Kanka de günün nasıl geçti de bir ne yapıyorsun de.
Takımından biri katledildi.
Yok dalıyor. Dümdüz dalıyor yani. Hiç umurunda bile değil. Tam aslında beyni kapatıp oynamalık çarlardan bu da vallahi. Alacaksın offline moda. Uçak moduna. Anladın mı? Keyfine bakacaksın yani. Bak daha yeni geldi. Ha, aynen.
Takımından biri katledildi.
Aynen kanka. Sen şimdi buradan hızlıca base'e git.
Aman vermiyor.
Hızlıca base'e gitsen iyi olur yani. Bu karakter biraz dengesiz.
Bir rakip katledildi.
Adam geliyor, kesiyorsun, bir daha yolluyorsun ya. Bak işte crit vurduğum için büyük farmı kaçırdım. Olaya bak. Ama bu aslanım bak şunları altı yap he. Ben kuleyi arayacağım.
Takımından biri katledildi.
Bizim takım biraz tırt. Ona bizi duyuyor. Bizim izleyici çıktı. Sen şunları altı yapıyorsun. Sonra ben neler yapıyorum sana görürsün. Kuleyi şöyle böcek abilerle birlikte alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ölmeyiz kanka biz sana. Kendine çok iyi bakıyorsun. Vaa. Flash Q mu açık? Öyle bir geliyor ki. Böcek o önce gank atacağım demiş abisine. Önce gank atacağım demiş. Böyle böyle. Tamam aldım ben. Tamam. Başla sen böcekleri oğlum, ben geliyorum hemen.
Durdurulamıyor.
Vay arkadaş ama ne zevkli bir karaktermiş şu ya.
Bir rakip katledildi.
Skarner hiçbir şey yapamaz sana. Ben böcekleri alıyorum. Boş ver, boş ver onları sen. Ha. Haydi geçmiş olsun. Burada da bir şeyler oluyor.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Mükemmel bir karakter. Bir de bunun şey kostümü vardı ya, Sultan Tryndamere. Hey falan diye bağır. Abi çok güzeldi o kostüm ya. Çok güzeldi o var ya. Morde gelmiş. Morde kanka ben şunu alayım gideyim ben. Ne olur gözünü seveyim, benimle çok oynaşma.
Flash Q atacak, ben onu... Golo golo. Golo golo golo. Golo golo.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Görüşürüz beyler. Kanka ben satıyorum seni. Bota gideceğim şimdi ha. Bottan oyun oynanacak.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Hadi base atalım.
Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar güzel karaktermiş be. Vallahi güzel karaktermiş.
Bir rakip katledildi.
Can çalma alıp bota T P koyacağız şimdi.
Kule barikatları düşmek.
Hiç normal bir karakter değil ama çok keyifli bir karaktermiş. Öneririm yani. Oynamayı düşünen varsa. Tipe şekle şemale bak ya. yüzde elli kritik. Bir tane kritik item'ım bile yok. Gel.
Ezip geçiyor.
Full kovalıyor ya. Full full. Büyü yine kaçırdık. O benden kaynaklı bir durum. altıda böcek var. beş taneymiş. Bir tane alamadık mı? Skarner mı aldı bir tane?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne çakal Skarner. Bota gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Bize rahatsızlık verme.
Kelepçeli halin yerlerde.
Verme, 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 verme. Dönüp keseceğim ikisini de. Riley'si var işte. O yüzden çok da oynaşmak istemiyorum. Oğlum siz...
Buyurmaz mısın? Sürpriz olmadı.
Buraya kadar.
Yani dayanamıyoruz. Ama Navori Mavori bitsin, ben oynaşacağım size. Navori ile Ebedi bitince bakalım böyle şekil yapabilecek misiniz alt koridorda? Ben burada olacağım. Bakalım o zaman oynaşabilecek misiniz benimle?
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Takımından biri katledildi.
Küt.
Rakip durdurulamıyor.
Ya uf, geri verin işte kulenin altına. Uğraştırmayın ya. Ha şöyle. Biz kule yarmaya devam. Baksana böceklere.
Kulen yerle bir oldu.
yirmi yirmi vuruyorlar saniyede. beş tane böcek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kule mi bırakır bu adam da? Kule mi bırakır şimdi? Gider ki. Şu an karşı takıma yiyen gelsin diyoruz. Kimsenin yemiyor. Haklı olarak yani. Bunu mu yiyormuş? Bu da çok yiyeceğini sanmam ya. bir dört oynuyor. Bir pushlasın keselim onu. Ben ormanlarını alakoyayım. Böyle bir güzelliği var yani. Uğraşmıyorsun. Bir ormanı kes.
Rakip seriye bağladı.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Gel kanka.
Bir rakibi katletti.
Oh. Bunu vurayım bir çıkayım. Ee, can doldurabileceğim bir hizmetiniz var mı acaba?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ve minyonlar falan gelse. Ama dur tek alayım bunu oğlum. Sakın golden dızlama Eray abin gibi. Dive buna. Ultim var. Dive atılabilir bak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne olur ne olmaz ultisiydi benimki. Onu çok şey yapma sen. Aslanım benim ya. Ne güzel bak abi. Laf dinleyen jungle'la LoL oynamak çok keyifli oluyor. Çok keyifli oluyor. Adam ne dersek yapıyor. Takır takır kazanıyoruz. Harika bir şey.
Takımından biri katledildi.
Tamam, siz burada biraz oynaşa koyun. Ben de kulenizi alayım.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ha, öyle mi olur? Tamam, ben ileteceğim onu.
Seriye bağladı. İkide iki.
Evet, sana da geleceğim ben. Hepinize gelirim. Kanka sen oynaşa koy. Oo, Kate geldi.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Güzel flash. Ama benim parayı ben söylemedim değil mi size? O biraz... Ben parayı söylemeyi unuttum rakip takım. Onlar şu an sevinmiştir. Ha demiştir. Gerizekalı Trey'i kestik falan yapmışlardır. Çaktırmayın onu da. Para dört K. W atarsam öldün. Gulu gulu. Gulu gulu. Kanka sana demediler mi? Karakteri mi anlatmadılar?
Bir rakibi katlettin.
Geri dönüyorsun oraya sen. Tamam. Biz devam arkadaşlar. Buradan ne gördüysek. Karakterin güzelliğe bak ya. Öyle bir karakter ki ben şimdi bunu alıp minyonlarıma geri katılacağım.
Bir rakip katledildi.
Hiçbir şey kaybetmemiş olacağız.
Rakip aman vermiyor.
Alamadım onu.
Rakip ikiledi.
on üç can. Neyse Kate gelmiş. Ormanı var mı? Ormanı fullleyelim. Yokmuş. Bir de gidiyorum şimdi. Şöyle. Şöyle. Selamünaleyküm. Orada ben iyi durumdayım. Ben buraların kralıyım diye takılıyor gulu gulu. Tamam, keser herhalde. Bir can bıraktık. Ama iki yediymiş. Kesemez bu onu. Veigar sen al çıkışını. Bakmıyorum.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Tamam, böyle takım arkadaşlarımızı da kastırmamız lazım arkadaşlar. Heh. Onlar da pişecek. Beraber yürüyeceğiz onlarla.
Red buff, red buff bir şeyler var mı burada bizi ilgilendiren? Şunu alsak güzel olur diyebileceğimiz farm var. Zaten Wave'e yaptıklarına bak karakterin ya. Gulu gulu. Gulu gulu.
Bir rakip katledildi.
Base.
Kulen yerle bir oldu.
Ne yapıyormuş bu burada mesela? Arka odası var mı? Beni oraya götürmek ister mi bilmiyorum. bir, iki, üç, E. bir, iki, evet.
Bir rakibi katlettin.
E. iki, üç, E.
Rakip ezip geçiyor.
Bir tane vurduk, yine E atacağız.
Buraya kadar.
Hep E atacağız artık. Şuraya ben bir ziyaretçi olarak katılmak isterim.
Rakip seriye bağladı.
Herkese iyi oyunlar.
Rakip ikiledi.
Bir şey olmaz.
Seriye bağladı.
Hmm, Caitlyn Hanım.
Rakip üçledi.
Buradayız. Kır kır onu kır. Nereye kırdın lan onu sen? Terse kırdı. Tamam, ben redimi alacağım. En de yok. Nasıl oynaşalım seninle? Bu ölmez. Tamam hadi bir fight'lık yaşa. Bir fight'lık yaşa. Aa, orman. Alalım arkadaşlar. Ya bir an ultisini ölecek Caitlyn ya. Onu çok şey yapmayın. Şimdi Swain benimle tanışacak. Hazırlandı. Şu an hazır.
Aman verme.
Arda'nın dediğine göre bu karakter güçlü bir karaktermiş. Yerseniz. Ben yemem aga.
Bir rakip katledildi.
Şimdi Baron alınabilir aslında. E, Caitlyn beni karşılamaya gelmiyor. Çok üzüldüm Caitlyn. Ben seni beklerdim burada. Madem gelmiyorsun, ben iki tanecik minyonla
Buraya kadar.
şöyle kuşatı vereyim bari. Ne yapalım sen gelmiyorsan? Ulan bizim çocuğa şekil mi yapıyorlar? Dur şunu aldım geldim. Bu seni kesemezler.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evet. LoL oynamaya başladık.
Ezip geçiyor.
Düze bırakıyorum ki bak.
Bir rakip katledildi.
Mükemmel bir karakter ya.
Rakip katledildi. Takımın bir
Gulu gulu attım. Çık oğlum çık diye atıyorum gulu gulu'yu.
Takımından biri katledildi.
Kuleye bak, iki yüz yirmi dört vurdu ama öyle bir hissiyatlı vurdu ki sanki bin vuracak sandım kuleye. Hani bizi şu an Riot Games tutuyor on dokuz level olmayalım diye. Öyle bir durum söz konusu. Aa kral ne haber ya? Orada ittireceğim, ben duvarın diğer tarafına gideceğim. Beyler ben ölünce mi yani? Hani bu mudur? Ben ölmeden olmuyor mu bu?
Bir rakip katledildi.
Bayağı botta farm kesti Camille şey ya.
Biri katledildi.
Şunu alsak bir de red'i alsak iş bitiyor. Red daha otuzmuş. O red çok. yüz gold lazım. Skarner'ı kesiverelim bari gel. Ha. Tamam.
Bir rakibi
Tamam. Ayakkabı bitti arkadaşlar. Kariyer. Onu da almaya gidelim. Yone'nin bizi gördüğü an R'yi gördünüz mü? Bak böyle oynanması lazım bu oyun işte. Adam dedi ki ben bununla mı uğraşacağım? Bota da T P'yi koydum. Baron maron hiç gerek bile yok. Gideceğiz bitireceğiz. Bu hıza bak. Hıza bak. Şu an full artı full paket try olduk. Büyüyü de boş geçmem. Aslında takım Baron'a girsin diye ben burada kendimi gösteriyorum da bizimkiler çok Baron Nashor sevmiyorlar galiba. Hayır halinize başlayacağım sizin de artık. Hayır burada benim kankim var. Çocuklar.
Bir rakibi
Çocuklar ulti atmıyorum daha ben.
takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben geri geleceğim. Ultiye gerek yok ki. Bey dışarı çıkar mısın? Ya arkadaşa bekliyorum.
Biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Gariban bir A D C görüyorsunuz mu? on dörde beş. Botta beni hayallerle ezmiş Twitch'te Camille. Lan demiş ben bu oyunu taşırım. Bak bak bak. Ben demiş bu oyunu şimdi taşıyacağım. Çok da iyi durumdayım demiş. Böyle botunu ezmiş. Bir çıkıyor abi. Mide. Bitir bitir vur ya. G G V P iki yüz yetmiş farm yirmi dokuz dakikada full build try. Çok tatlıydı. Bak bu karakteri sevdim.